Tecrübe etmişsinizdir. Doğru mu? Buna biz ne diyoruz? Abes-i mahz diyoruz. Abes-i mahz. Evet. Ee, son olarak da abes-i örfiye var. Abes-i örfiye dediğimiz şey de şu. İlmin faydasını ve semeresini genel anlamda bilmek. Faydasını ve semeresini bilip ona göre hareket etmek. Tamam. Buna da biz ne diyoruz? Abes-i örfiye diyoruz. Yani ilmin semeresini biliyor, faydasını biliyor. Buna göre hareket ediyor, buna göre o ilme başlıyor. Buna da abes-i örfiye diyoruz. Dört tane böyle kademeden bahsediliyor. Az önce bir tembihte bulundum, bir girizgah yaptım. Neydi o? Alimlerimiz tecrübeleriyle, kanaatleriyle, işte tahsil ve tedris süreçlerinde e, birçok kanaatlere sahip olmuşlar. Birçok talebe tipolojisi tanımışlar. Talebelerin adımlarını, davranışlarını, seyirlerini takip etmişler ve demişler ki kardeşim biz ilme başlamadan önce dört tane merhaleden, dört tane seviyeden, dört tane işte iki tane cehalet ve iki tane abesten bahsediyoruz. Dolayısıyla bu iki cehaletin de bu iki abesin de giderilmesi ve ilme öyle başlaması.